Videoyu küçük yaştakiler izlemesin. Çok korku doldur. Ve hadi ben başlıyoruz. Evde çok canım sıkılıyor ya. Acaba ne yapabilirim? Eee... O ses neydi? Ben gidip bakayım. Of. Ne yapsam? Burada ne oluyor be?
Burada çok fena şeyler var. Hayaletler var. Cinler var.
O ne?
Cinler, periler.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ne oluyor be? Ne oluyor? Tövbe bismillah. Çok kötü korkuyorum. O ne? Ödüm patlıyor be. Annecik! Annecik! Buradaki televizyon da açık nedense. Ben açmadım ya. Çok saçma sapan bir şeyler oluyor. Ay korktum.